Cihazımız KU2 viskozimetre cihazı. Arkasında on off tuşundan cihazı açıyorum. Cihazı açtıktan sonra şu kaba yeteri kadar numune koyduktan sonra numune üzerine spindle'ın batması için şu kolu aşağı indirirken arkadaki switch yeterince aşağıya indiğinde oradaki switchleme ile ölçüm başlatmaktadır. Kaldırdığımızda ise yine tekrar durmaktadır. Şurada birim değişimi yapabiliyoruz. Şurada da ekranda gördüğünüz değeri şu şekilde ayarladığımızda ekrandaki değeri dondurmaktadır.